Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Normalde döner simülatör oynayacaktım ama e, yükleyemedim. O yüzden e, futbol oynayayım dedim arkadaşlar. A- e, öyle arkadaşlar. E, arkadaşlar iki maç atacağız. Ya da üç maç bilmiyoruz arkadaşlar, duruma göre. Ben gösteri oynayacağım. Arkadaşlar ödülleri sonra alırım. Şu anlık arkadaşlar gösteri oynayacağım yani. Ee, ilk bir Galatasaray seçelim çünkü Galatasaraylıyım. Bir de karşımıza kimi alalım? Hadi arkadaşlar kimi alalım söyleyeyim mi? Hadi Fenerbahçe'yi alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi maça gireceğiz. Arkadaşlar böyle mi oynasak? Hayır. Arkadaşlar ben buradan Icardi en sevdiğim futbolcu olarak sokarım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kimi çıkarabiliriz? Yunus'u çıkarsam mı? Arkadaşlar sağ bekimiz olmasa da olur arkadaşlar. Oynarız biz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz maçımıza, başladık. Evet arkadaşlar, kaçacak mı Deniz izliyor musunuz? Biz izliyoruz yani. Arkadaşlar. En sevdiğiniz filmi de yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maç başlıyor. Victor Osimhen, Davinson Sanchez'e, Davinson Sanchez İlkay Gündoğan'a, Yunus, Yunus'un baskısı. Arkadaşlar ben iyi sunucuyumdur da şimdi yoruluyorum arkadaşlar. O yüzden sunuyorum. Yoksa arkadaşlar ben çok iyi sunucuyumdur. Zor ama dur. Çabuk koşan hızlı yorulur. Zor zor ama dur. Bom. Ah be arkadaşlar, direkt be. Ah be. <clears throat> Arkadaşlar bu arada sesim kötü geliyorsa biraz bir şey olmuş sesime biliyorum ama yani zor ama bu. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bir geçenki videoda istemedim ama şimdi yani unuttum. Şimdi hatırladım arkadaşlar. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa istedim arkadaşlar, hiç hatırlamıyorum. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Yorum atmayı da unutmayın. Birlikte oynarız ama hafta sonu maalesef. Çünkü arkadaşlar sınavlarımız falan başladı. O yüzden arkadaşlar on beş tatilde İstanbul'dan kuzenim geliyor. Onunla birlikte Car Parking videosu çekeceğiz. Yani siz de gelirsiniz oynarız. Sıkıntı yok. Siz de videosu yaparız. Size arabalar veririm. Belli olmaz. Paraya bağlı. Belki de yani bilmiyorum. Veririm arkadaşlar, veririm. Evet arkadaşlar. Yani biz niye gol atamadık arkadaşlar? iki dakika atıyoruz hemen. Arkadaşlar bu arada e, futbolda gol en fazla attığınız gol sayısını yazın arkadaşlar. Benim yirmi beş. Arkadaşlar o maç var ya, benim annemin telefonunda bir kadro vardı. üç yüz işte dört yüz işte ne dört yüz arkadaşlar. Bir kolektif güç tam hatırlamıyorum arkadaşlar ama yirmi beşe sıfır yendik arkadaşlar. Eğer resmini bulabilirsem atarım arkadaşlar. Ama bulamam büyük ihtimalle. Arkadaşlar harbi yirmi beşe sıfır. Messi'nin on golü mü otuz golü mü ne vardı? Şaka şaka otuz olmaz da yirmi golü falan işte on golü falan vardı arkadaşlar. Yani arkadaşlar bilmiyorum. Arkadaşlar bu Barış Alper yani Barış Alper abi insan mı bilmiyorum arkadaşlar, mermiden hızlı koşuyor adam ya. Arkadaşlar hangi takım, takımlıysanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ben Galatasaraylıyım aga. Ya Galatasaray yani güzel arkadaşlar. Diğer takımlar da güçlü ama yani arkadaşlar Galatasaray herkes biliyor. Herkesin sevdiği futbolcu değil. Arkadaşlar benim üç tane var. Icardi arkadaşlar birincisi. İkincisi Barış Alper arkadaşlar. Üçüncüsü de Muslera arkadaşlar. Adam yani on beş yıldır on yıldır mı şampiyon, şampiyon olamayan takımı şampiyon yapıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar Yunus abiyi de seviyoruz da. Arkadaşlar ben bütün futbolcuları seviyorum da yani en sevdiklerimi dedim. Arkadaşlar ne oldu bize? Arkadaşlar bu arada bir aydır iki aydır oynamıyorum yani kötü oynuyor olabilirim, haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bu sefer yapacağım. Evet, İsmail Jakobs kafaya kalktı. Torreira baskıda. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe, Fenerbahçe atağa kalktı. Fenerbahçe direkten sekti. Sonra da uzaklaştırdılar. Direkten sekti arkadaşlar. doksan direğinden sekti. Ve out işte kornere çıktı. Evet, korneri kullanıyor. Fenerbahçe'den Macura asist kullanıyor fe-, e, korneri. Evet, kullandı. Barış, Barış yere düştü. Osimhen, Osimhen kafayı vuramadı. Leroy Sané, Leroy Sané topu aldı. Pasını Osimhen'e, Osimhen'den Leroy Sané'ye, Osimhen'den çok hatalı bir pas. Evet, Yunus, Yunus baskıda, Yunus topu aldı, geri kaybetti. Yunus, Yunus, Yunus engel oldu. Kerem Aktürkoğlu, İsmail Jakobs ve gol. Fenerbahçe bir, Galatasaray sıfır. Evet, Osimhen başlattı. Torreira, Osimhen, Icardi, Barış, Barış, Barış kaptırdı. Abdülkerim, Abdülkerim koşuyor. Abdülkerim, Abdülkerim kaydı. iki sıfır. Arkadaşlar niye çok kastı? Osimhen, Davinson'a, Davinson, Osimhen'e, Osimhen, Osimhen, Osimhen Icardi'ye, Icardi, Icardi topu kaptırdı. Evet. Uzun bir top. Taç Galatasaray'ın. Evet, Barış. Barış direkt. Direkt Barış direkt. Barış'tan orta, orta Barış'tan mükemmel bir vuruş ama direkt arkadaşlar. Arkadaşlar direkt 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 arkadaşlar ya. Olmaz arkadaşlar böyle ya. Hep direkt arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz ekranın parlaklığını arttırdık. Icardi. Icardi depar altında. Evet arkadaşlar, çevirebileceğiz mi? Dakika yetmiş bir.
Ezdira. Davinson Sanchez kaydı. Dışarıda out. Karar out. Arkadaşlar e, çevirmemizin ihtimali var. Moral sıkmaya gerek yok Galatasaraylılar. Bir maç daha var. Fenerbahçe'den alacak intikamımız var. Bu oyun çok kastı telefon. O yüzden arkadaşlar yani. İzleyin arkadaşlar. İlkay dışarıya. Barış, Barış baskıda. İlkay topu alamadı. İlkay topu aldı. Icardi, Icardi. Icardi dışarıya. Icardi dışarıya. Icardi. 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 Bir şey olmaz be. Canı sağ olsun be adamın. Bir dahaki maç yapar arkadaşlar. Sıkıntı değil. Bu maç yani biraz saldık gibi arkadaşlar. Arkadaşlar. Fenerbahçe mi alsak? Ya da Fenerbahçe alacağız arkadaşlar bir dahakine. Şimdi yani kalktık demesinler. Galatasaray arkadaşlar. Bir dahaki sene bakacağız. Bom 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 Arkadaşlar Barış, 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 Barış çalımını attı. Barış çalımı atamadı Barış. Bence arkadaşlar çok kötü kasıyor. İsmail, İsmail Jakobs, İsmail Jakobs vurdu kaleci. Abdülkerim iki sıfır maçın sonu. Bir de arkadaşlar ikinci turumuza geçiyoruz. Arkadaşlar harbiden ikinci turumuza geçiyoruz. Elimiz ısındı biraz. Şimdi gelsinler. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yani Fenerbahçe'de bir tane maçı kazansın yani. Anladınız mı? Arkadaşlar hiç değişiklik yapmadan gireceğim. Direkt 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 direkt. Arkadaşlar yani şimdi Muslera mı, Mert mi, Uğurcan mı? Onların üçünün arasında bir seçim arkadaşlar.
Osimhen başladı. Davinson.
Miraç.
Arkadaşlar. Bu Kerem var ya, büyük Kerem. Galatasaray'ı bırakıp gitti ama. Ama baba arkadaşlar, ama Galatasaray niye bırakıp gidiyor Kerem? Oldu mu? Yakıştı mı sana be Kerem? Oldu mu be Kerem abi? Ha Kerem abi. Ha Kerem abi. Oldu mu Kerem abi? Kerem Aktürkoğlu doğdu bir efsane doğdu. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var. Barış. Hayır arkadaşlar, Barış kafayı kaçırdı. Yunus, Yunus, İlkay, pardon İlkay, görmedim. İlkay, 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 İlkay. doksan kaçırdı. Arkadaşlar yine çok kötü kasıyor. Lucas Torreira'nın baskısı, alamadı topu. Barış, Barış aldı dışarıya. Mert, Mert ileri oynadı. Hop, İsmail topu kaptırdı. Hop Torreira, Torreira, Torik, Torik, pardon arkadaşlar, Torreira. Ağzım alışmış. Torik ne arkadaşlar ya. Biz Torreira abi ya, Torik'i nereden çıkardık? Hadi Salah'ı. Roland Salah'ı. Hayır, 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 hayır. Biraz daha altta olacaktı arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Oo. Oo, benim Suarez seni bile. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars oynuyor musunuz? Ben eskiden oynuyordum. iki üç karakterim eksikti. seksen on, seksen karakter olmama. Arkadaşlar şu an kaç karakter var bilmiyorum. Yani oynamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar o değil de ben döner simülatörü yükleyemedim, böyle paralı mı bir şeydi. O yüzden yani e-futbol oynuyoruz. Yani yoksa şu an döner simülatör oynayacaktık da. Evet, Salah'ı, Sa pardon ne Sane, Sane, Sane vurdu ve dışarıya. Dışarı, dışarı, dışarı Sane, Sane. Osimhen, Osimhen çıldırıyor. Osimhen, Osimhen, Yunus, Yunus, al Yunus abi, Yunus abi, Yunus, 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 Yunus'a top kaybetti. Abdülkerim abi, Abdülkerim Bardakçı, Abdülkerim'den Yunus abiye, Yunus dışarıya.
Yunus abi, Yunus abi, Yunus Akgün. Evet. Kerem Aktürkoğlu'na dalın. Dı dı dı. Hadi Abdülkerim Bardakçı abi. Yap dışarı dışarı. Hayır, bir gol yedik. Çevirmemiz lazım arkadaşlar. Çevirmemiz lazım. Arkadaşlar videodan dolayı mı? Çok kötü kasıyor. Normalde böyle kasmaz arkadaşlar. Yani çok kötü kasıyor. O kadar kasıyor ki şu an belki sizde bile gözüküyor. O kadar kötü kasıyor. Oh arkadaşlar iki F P S neredeyse.
There will be one minute added time.
Hayır. Arkadaşlar iki yedik arkadaşlar. Ne oluyor? Çok kötü kasıyor. Bir dahaki tur göreceğiz dedik Fener'de. Arkadaşlar ne oldu böyle? Ben de anlamadım arkadaşlar. Böyle bir şey oldu. Arkadaşlar çok kötü kasıyor. O kadar yani. Anlatamam. O kadar bir kötü kasıyor ki. Arkadaşlar mesela Yunus şu an gitti. Bana iki saat sonra geliyor Yunus'un gittiği. Sizlere kasıyordur arkadaşlar yani bilmiyorum. Bakın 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 çok kötü kasıyor arkadaşlar. Çok kötü. Bakın arkadaşlar çok kötü kasıyor. Arkadaşlar adamın gittiğini zor görüyor. O kadar kötü kasıyor. Arkadaşlar bir de size kadromu göstereceğim. Sonra da videoyu kapatırız. O değil arkadaşlar da bak harbiden ben güzel oynuyorum. Ben gerçekten güzel oynuyorum arkadaşlar da şu an çok harbiden çok kötü kasıyor. Bize bir iki aydır oynamadık. Kasma bir de o oho number number. Evet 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 suçlu müzik. Di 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 do di da di da di da di da di da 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 da. Dünyada zalimler oy Müslümanı. Hadi. Arkadaşlar bunun nasıl bir kalecisi var? Boxer, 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 boxer. Davinson, Davinson. Torreira, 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 Torreira be. Adam gibi, adam işte adam. Barış, aa Barış, Barış, Barış. Hen hen hen. Barış Alperen, füze at. Arkadaşlar korneri kimle kullansak? Arkadaşlar çevirme miyiz? Bilmiyorum, belli olmaz arkadaşlar. Eğer kafa attık, gol oldu, çevirdik. Demektir ama çeviremiyoruz. iki on dört çünkü. İsmail Jakobs! Direkt! Arkadaşlar kaçıncı direkt? Arkadaşlar kaçıncı direkt? Arkadaşlar yeter. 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 Yeter arkadaşlar. Arkadaşlar. Arka, arkadaşlar. Arkadaşlar kaçıncı direkt? Direkt, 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 direkt arkadaşlar. Direkt, direkt, direkt kaçıncı direkt arkadaşlar. Direkt, direkt, direkt kaçıncı direkt. Evet. Dünyada zalimler erken Müslümanı. E, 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 e. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Arkadaşlar ne oldu? Bir dakika arkadaşlar, nereye girdi? Arkadaşlar bir dakika. Neyse arkadaşlar, oyundan attı galiba. Arkadaşlar ben kadroyu göstereyim. Arkadaşlar benim takımım böyle. Bunu nasıl yaparsınız? Arkadaşlar şu teknik direktörlerden hemen çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan menajerler yok arkadaşlar, burayı bir yerde yanlış gösterdim.
Şuradan çıktınız arkadaşlar. Sözleşmelere giriyorsunuz. Sonra buradan standart menajerlere basıyorsunuz. En baştakini alıyorsunuz. Arkadaşlar onu sonra aldınız ya. Giriyorsunuz takımıma. Sonra oyun planı diyorsunuz. En solda bir adam var. Ona bastınız arkadaşlar. Menajer değiştir var ikincide. Arkadaşlar aldığınızı seçiyorsunuz. Kadronuz yüz, eğer doksan işte doksanlık oyuncular falan varsa arkadaşlar böyle oluyor. Arkadaşlar yani böyle. Bana da arkadaşım öğretmişti. Bakalım şunu yükseltebiliyor muyuz? İyi. Oo. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.